Yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok.
Beşer, senden bir ricam var birader.
Rica mı? Emrin olur abi ya.
Oğlum estağfurullah ya. Sen şimdi zengin adam oluyorsun yani. Emir memir bırak onları. Senin şu miras işi var ya. Hemen söyleme onu. Ben birkaç saat eğleneyim bunlarla.
Neyi söylemeyeceğim abi, herkes biliyor.
Yavrum biliyorlar da mevzunun derinliğini bilmiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Sen bana bırak ya.
Aslan abi sen beni tanıyorsun. Ben yalan atmayı bilmiyorum. Şimdi söylerlerse pat diye söylerim keriz gibi.
Sen yalan mevzusunu bana bırak. Sen gerçekmiş gibi bak yeter.
Tamam abi.
Aferin oğlum. Sağ ol. Sağ ol. Para senin hakkın lan.
Hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok.
Geliyorum.
Kükre aslanım hayır, hayır yok.
Kimler gelmiş, kimler geçmiş. Hasretini hiçbirisi dindirememiş. Hoş geldiniz. Gel Boncuk. Şöyle otur. Boş ver çıkarma.
Salak, birazdan göreceğim o boncukları ben. Şş, bu niye böyle geziyor? Sıyırdı mı?
Biz yanlışlıkla çıkaralım diye. Bu arada sana süper haberlerim var.
Dur kızım, biraz eğlenelim ondan sonra.
Sonra daha çok eğleneceğiz. Garanti veriyorum.
Yavrum yine ne altlar karıştırıyorsun babandan gizli.
Ee, benim adım Oben Kral.
Canım yorulmuşsundur. Sana masaj yapayım biraz. Sinirlerin gevşesin.
Nerede bu evin güzellikleri ya? Valide Hanım, Meviş. Ne tarafta annenler?
Hayırlı olsun Beşer Bey oğlum. Yani güle güle harca mirasını.
Sağ olun Asalet Ana.
Ee, ne kadar aldın?
Çok aldı çok. İnanır mısın zor taşıdık arabayla parayı.
Ah keşke yardıma çağırsaydınız enişte. Koşa koşa gelirdim.
E, harcarken yardım edersen cücü.
Kaç para verdiler Beşer abi?
Söylesene oğlum, saklama. Gizlimiz saklımız yok. Biz bir aileyiz, hadi anlat.
Verdiler işte bir şeyler.
Kaç mesela? Yüz mü?
Yok çık.
Yüz elli? Çık çık. İki yüz elli mi? Çık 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 çık.
Üç yüz elli.
Asalet Ana çık.
Dört yüz elli.
Bildiniz, tebrikler.
Ay asıl ben seni tebrikler. Manyak ito. Ne biçim para bu ya?
Deli para değil mi? Çok deli para.
Ay gerçekten ay insan çıldırır vallahi. <laughs> Çocuk yine iyi duruyor.
Bizim parayla işimiz olmaz Asalet Ana.
E çok güzel. Verirsin hanıma, o harcar parayı.
Veririm tabii. Helali hoş olsun.
Ay saçmalama, hepsini mi?
Aha. Hem de yirmi beş kuruşuna kadar verir. Tabii ben tanıyorum. Benim çırağım. Hadi lan delikanlı adamsın. Çıkar ver parayı hadi.
Ya Aslancığım ne yapıyorsun? Kendine gel.
Enişte kaçıracaksın çocuğu. Ay çok ayıp.
Niye kaçırayım kızım? Kendi söylemedi mi ben parayı veririm diye? Çıkar lan son kuruşuna kadar ver hadi. Hadi.
Bak çıkarıyorum abi ha.
Ulan çıkar. Adam gibi sözünde dur. Ver diyorsan ver.
E, kime vereyim ben?
Gönlünden hangisi kopuyorsa ona ver oğlum. Ben nereden bileyim? Senin parayla işin olmazmış ya işte. Kafana göre kime veriyorsan at parayı.
E, benim gönlümde e, e, tabii ki Jülide Hanım.
Ah, kim? Ben mi? Şok oldum. Ablam gibi.
Ben de bana verecek zannetmiştim.
Tövbe estağfurullah ya.
Oğlum hadi fazla uzatma. Herkes öldü heyecandan. Çıkar ver şu parayı ya.
Doğru diyorsunuz ya. Bir an önce şu parayı verelim de şu mevzu hayatımızdan çıksın gitsin ya. Buyurun Jülide Hanım. Çam sakızı çoban armağanı. Yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli. Bu da yirmi beş kuruş. Bütün servetim senin.
Ay <laughs> sağ ol Beşer. Yani sen bizi güldürdün, Allah da seni güldürsün. <laughs>
Şaka mı bu?
Yok gerçek para.
Yok yok, şaka olsa gerek.
Yok yok gerçek para bak. Bak bak telleri görünüyor, görüyor musun? Bak.
Aa.
Abi bak ben sana demiştim bu iyi bir para. İnsanın aklını alır demiştim.
Bak benim aklımı aldı mesela. <laughs>
Aslan abi insanlıktan çıkayım mı? Ben alışamadım.
Yok yok çıkma, zamanla alışırsın.
He.
<laughs> Bünye meselesi. <laughs>
Tüh ya. Keşke alıştıra alıştıra verseydik parayı.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.